Hoş gelmişsin Kezban Hanım.
Hoş bulduk anam. Merhabalar. Kız, burası cenaze evin kimin olmuş? Hele bir oyun havası çalın da bir çitrak atak, iki gerdan kırak. Değil mi kızlar? Haydi.
Şirin'in de yaşı geldi artık Kezban'a.
He, geldi gelmesine de koca da gönlü yok. Okuyacağım diyor.
E okusun tabii, gönlü kalmasın kız. Hem bizim gibi davar mı gütecek?
He.
Sen ne güzel serpilmişsin, böyle güzelleşmişsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Seni bizim oğlanla evlendirelim.
Bu sapık değil, Abuzer Abuzer. Para almaya gelmiş benden.
Nedir senin bu oğlanın halleri, he?
Ne olmuş oğluma?
Evlendirin artık. Biz de rahat eder. Her gün bizim evi dikizliyor. Hiç mi utanma yok?
Abo! O ne biçim laf dikizliyor? Ne dikizlesin benim oğlum sizin evinizi? Allah kuru iftiradan saklasın. Para istemeye gelmiş bana. Hanımlar ne var bunda?
Şirin'i gözetlediğini sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Vallahi kocama söylerim, attırırım içeri sapıklıktan ha.
Yok canım. Artık kocam belediye reisi diye her şeyi yapacağını mı sandın? Allah var, nizam var. Ayıptır, utan.
Allah'ı karıştırma. Bal gibi sen de biliyorsun içeri atacağını. He? Artık bu abaza oğluna sahip çık.
Tövbe de oğluma da öyle laflar etme. Anladın mı? Kezban. Unuttun galiba dağda davar otardığın günleri.
Ee, o eskide kaldı. Artık aramızda sınıf farkı var. Hele de bu kadına bir daha beni aynı meclise çağırmayın ha.
Ay Kezban Hanım, kusura bakmayın. Ne olur Kezban Hanım.
Avradı çağırdım, dedim ki bunu güzel bir ağaçla pilavın üstüne koy getir ya.
Oh! Ne güzel dolu mübarek.
Bu bizim hoş avrat var ya, göğsünü açınca ne görek?
Ne görek?
Ne?
Abi öyle bir karpuz. He karpuz. Oha! Ya biz bu yediğimiz karpuzların çirtiklerini atıydık gitsinler diye meğer çınamadan yutmuş. Karpuz karnında gögermiş.
Ya madem kestiz, karpuzu yediniz.
Abdurrahman sen de iyice densizleştin ya.
Ya Hacı Gınnaz, eğer bir kitap yazarsan hemen bana getir, ben dağıtırım. İçine bir de hazine hikayelerini de sokarsın. Aha böyle nefis bir kitap olur ha.
Esah mı?
He.
Ya sen ikramiyeyi al gel, biz ona güzel bir plan yaparız.
Hacı Gınnaz, ağzının suyu boşa akar. Ben o parayla cami yaptırım.
Çavuşum, senin camiye de imam lazım değil mi? Yani durun ben şimdi size bir ezan okuyayım. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ya bırak Allah aşkına imam okusun lütfen.
Abo, avradın geldi.
Allah Allah. Ne oldu ya?
Ben caminin adını buldum.
Ne?
Valide Server Sultan Camii olur.
Gel bakayım gel.
Ne oldu avrat, ne oldu? Arabada ne işin vardır?
Ne işin var? Oğlun olacak değilsin ne pok yediğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Karıları dikizliyor.
Nasıl dikizler?
Nasıl dikizliyor? Ha böyle dikizliyor.
Ya bildiğimiz karıları.
He, bildiğin karıları.
Ee, güzel görmüş bak o.
Bakıyor. Ne bakması? Düpedüz birliğiyle oynuyor, karıları dikizliyor. Hem de reisin kızını.
Ya sen beni niye çekiştiriyorsun? Git abizenin canına düş.
Bak hele, babası değil mi sen? Onun ağzının payını sen vereceksin.
Yahu sen manyak mısın nesin? Akşam torbaya girdi. Konuşuruk. Hem ne olmuş yani? Çocuk seviyor işte. Ona bakmazsın, buna bakmazsın. Bülügüne mi baksın?
Yok, karılara baksın. Tövbe estağfurullah. Azgın herifin azgın oğlu işte. Ne demişler? Armut dibine düşer. Baba olup da şöyle güzel bir kızla everemedi ki oğlanı getirsin. Tövbe estağfurullah.
Cılbak baba, cılbak baba. Kur'an-ı Kerim beni çarpsın ki karıya kıza bakmıyordum. İnsan insanın sevmesi günahtır. Vallahi Allah niyetim bilir. Şimdi anam babama ne diyeceğim ben? Yardım et Cıplak baba, yardım et.
Ne olur lan? Ne olur?
Ya deli usta, ödümü kopardın.
Şşş, deli dağı ne o deli meli, tövbe tövbe.
Ya ben korkumdan ne dediğimi biliyor musun?
Hadi düş önüme.